Ne oldu lan, bizden zengin mi var? Arkadaşlar dıştan gözlüklü mözlüklü araba çok güzel gözüküyor. Ama cebimizde e, iki bin T L var. Ama beş bin T L'miz yok. Adamların altında jip var. Jip. Ya onların altında jip olması bize alaka etmez ki. Yani. Bizim onların jipi yavaş yavaş kaplumbağa drift atamıyor. Drift. Ha, kamyon var. O güzel de o da drift atamıyor büyük olan. Böyle biz bir bassak ne olur amca? Bak kolaylıkla iki yüze gelebiliyor. Çok kolaylıkla. Gördüğünüz gibi altta iki yüz, üç yüz bilmem ne. Ha. Ama burada sıçtık, burada sıçtık. Döner nerede sıkıntı yaşıyorum ben. Şuradaki paraları alırsam iyi kar ederim ha. Şöyle. Hmm, dönemedim ya. Şöyle böyle gitsem öyle. Hayatım son. Dynamite song. Dın dırın dı dı dı. Arkadaşlar ben şarkıyı bilmiyorum ya. Duydum, kulağıma bir iki kez geldi. Alamayacağım yemin olsun şu parayı. Sadece bu yoldakileri alacağım artık. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Eyvah. Araba takla takla takla. Araba o kadar hızlı gittiğinden takla atıyor amca. Hızımızı gördünüz mü ya? Ya Bugatti bu hızlı çok zor zor. Benimkisi de çıktı ama takla atmakta daha hızlı giderdi ben. Yanımızda neden para gitti? Ya lan burada para mı bitti diyeceğim. Az kaldı şurada var. Abi dur abi abi Allah rızası için para ver. Abi abi. İsyan yarabbim. Araba gerçekten öyle olsa.
Bu arada insan diye, araba diye bir şey kalmazdı. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Video sanki biraz sıkıcı oldu. İzlemiyorsunuzdur kesin. Geçiyorsunuz. Duygu sömürüsü vakti geldi herhalde, bilmiyorum. Şöyle. Son kez daha basıyorum arkadaşlar. Son kez. O takla atmadı lan. Abi araba neden böyle ya? Şöyle gidiyoruz. Hop. Vur gaza, vur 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 vur. Araba değil seksen hala hala. Abi şu an kaçta geliyoruz? Postayı canlandır ya. Ay. Çok güzeldi. Diğer videomuzda e, kendi alacağız. Kasabasıyla yeni motor alacağım. Onu izlemeyi unutmayın. Canlı yayında da olabilirim, bilmiyorum ya. Bir iki üç saat sonra yaparım ya da iki saat sonra, belli olmaz. Siz yine de bakın canlı yayınlara. Suat Aydın, Aydın otuz sekiz doksan beş YouTube adı. Yani şöyle gördüğüm kadarıyla Apple markası gördüm orada. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna böyle geliyoruz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz ve görüşürüz.